Efendim şimdi bir de doğum günü mesajım var tabii ki. Doğum günü mesajını da anlatacağım. Anlatacağım mı denirdi? Anlatacağım. Efendim, vücudu iklimi kodaman, patron, fakat kendisi tiyatrocu, kendisi oyuncu, yetmiyormuş gibi şarkıcı. Ah, çok az insan vardır öyle hayatta canım. Yani dünyaya vücuden patron olarak gelsin. Çok az insan vardır. Fakat kendisi küçücük de elimdeydi. Kendisine T cetveli gösterdim. Müteahhitliği ilmen öğrensin diye. Fakat bu arkadaş onu yanlış anladı, tiyatro zannetti. Şimdi vücudu iklimi kodaman. Kendisi tiyatrocu, kim olduğunu bildiniz. Renan. Renan'ın 22. doğum gününde doğum gününü kutlarım. Normalde bu doğum günleri bilirsiniz 9 ay 10 gün sürer. Fakat bu Renan tiyatroda çalıştığından fakir tabii, günlük 50 bin lira falan alıyor. Erken bitirmiş doğum gününü. Hemen arkasından Kraliçe Elizabeth de beni aradı. Telgraf yolladı. Kutladı. O mesajı da şimdi size okuyorum efendim. Ben Kraliçe Elizabeth, stop. İngiltere Kraliçesi Elizabeth, stop. Renan Bilek, stop. Doğum günün kutlu olsun evladım, stop. Nice yaşlara mübarek olsun inşallah, stop. Amin, stop. Kraliçe Elizabeth, stop. Ana Kraliçe Elizabeth, stop. England, stop. Madnin, England, stop. Mesajımı da yolladım sana. Daha sonra, daha sonra alacağım seni çocuğum. Alacağım. Bu T cetvelinden nasıl müteahhitliği anlaman gerekirken tiyatroyu anladığını anlatacaksın bana. Öpüyorum canım. Bay canım, canım canım, bebişim.
Hocaların hocası, alimlerin alimi, bilim ve irfanın evreni, filozof, sanat adamı, ilişki uzmanı, moda ikonu. Bizi cehalet bataklığından kurtaran, can kurtaran püsküllü Liyakat Şahveren Hoca. Dünyanın sırrı gibi saklanan hakikatleri sizler için anlatıyor. Püsküllü Liyakat Şahveren Hoca. Her hafta sizlerle. Pi Arte TV. Sakın kaçırmayın. Pi Arte TV. Dünyanın sesi.